Cari kartlarda sağ tuş yeni ekle dediğinizde kart eklenemiyor ve faturalarınızda işlem yapmak istediğinizde tarih aralığı aşılmıştır uyarılarını almamak için programda sağ üst köşede bulunan versiyon güncelle düğmesine basarak yeni versiyonu indirip sorunu giderebilirsiniz. Güncelleme dosyası indirildikten sonra ileri butonuna basıp programın versiyonunu güncellemesini beklemeniz gerekmektedir. Tamam dedikten sonra programın versiyonu güncellemesini beklemeniz gerekiyor. Mevcut firmalarınızın veri tabanı güncellemesi yapılacaktır. Bu aşamanın yarıda kesilmemesi gerekmektedir şeklinde uyarı aldığınızda tamam butonuna basıyorsunuz. Otomatik olarak versiyonu indiriyor. Son olarak son düğmesine basıp Verim Free uygulaması üzerinde sağ tuş dosya konumunu aç diyoruz. Comport Free egzesini bulup sağ tuş masa üstüne kısa yol oluştur dedikten sonra masa üstüne gelen egzeyi tıklayıp problemi gidermiş olursunuz. Kaydet dediğimde kaydedecek. Faturalara geldiğimde oluşturmuş olduğum bu faturayı da kaydettikten sonra problemleri giderdiğinizi göreceksiniz.